Şimdi hangi satış yapıldıysa son gün olarak, tamam mı? 31'inde yapıldı değil mi?
Hı hı.
31 Mayıs. Ben bunu daha önce işlemi almıştım zaten.
Ondan mı başlayacağız?
İşlem bitti ama ben sana tekrar gösteriyorum.
Tamam.
Nasıl yapıldığını gösterdim. En son hangi gün satış bildirim bildirildiyse, satış tarihi neyse o tarihi dikkate alarak 31.05 diyorum. Tamam mı?
Hı hı.
Şu tiki kaldırıyoruz. Bu her zaman seçili gelir. Ama sen bunu kaldıracaksın. Burası bomboş olacak.
Tamam.
Sonra burada depo kodu diyor ya.
Hı hı.
Depo kodunun yerine Boyner'in internet deposudur bu. Bak burada internet yazar ve geneli internet satışıdır.
Tamam.
Başka mağaza olursa başka mağaza ismi yazar burada. İnternet. Bak burada internet yazar. Bu ayakkabı dünyasına ait internet şeyi.
Sadece internet Boyner'inki.
Yani sadece internet Boyner'in. Açıklamayı kesinlikle yazıyorsun.
Hı hı.
23 alt tire 31 Mayıs konsinye satış raporuna istinaden diyorsun. Fatura ID'sini kesinlikle belirtiyorsun.
Hı hı.
202 200 66 81 deyip kapatıyorsun.
Hı hı.
Tamam deyip kapatıyorsun. Sonra şuraya sağ tıklayıp barkod kolonunu aktif hale getiriyorsun. Tamam mı?
Hı hı.
Arkasından fiş bilgilerini al. Düzenlemiş olduğumuz TXT dosyasını komple buraya çekeceğiz. Masa üstüne atmıştık. Boyner dedik. İleri diyoruz. İleri diyoruz. Sonra tekrar bitir dediğimizde bütün ürünleri buraya almış oluyor. Sen tek tek elinde girmektense bunları tek seferde içeri almış olduk. Ve buradaki barkod sırasına göre, bak burada barkod sırasına göre aynı bu sırayı buraya attı.
Hı hı.
Sonra şu fiyat kısmına geliyorsun. Burayı fiyatlandırman gerekiyor ki faturaya bağlayabilsin muhasebe.
Tamam.
Buraya bir fiyat işlemi yapıyorsun. Diyorsun ki mesela 61.07 demiş. 61.7. Aşağı geliyorsun. 342 nolu barkoda geldi. Onun karşındaki fiyatı, onun karşındaki fiyatı.
Bunlar manuel gireceğiz.
Manuel.
Tamam.
Bu fiyatları manuel girdikten sonra son şurada tutar, vergi dahil tutar var ya.
Hı hı.
Şurada bak 67.70 yazıyor ya.
Hı hı.
Burası toplamda şu tutarı bulmalı.
Tamam.
Şurasını 2740.31 olarak burada görmelisin onu, tamam mı?
Hı hı.
Şurada. 50 adedi attı. Karşında fiyatı bu olmalı. Sonra işlem bittikten sonra kayıt diyorsun.
Hı hı.
Kadir veya muhasebede kim ilgileneceksin bu fatura kesimiyle, onu arayıp diyorsun ki şu tarihte şu referans numarasıyla satış bildirimi yaptım Boyner'e.
Hı hı.
Lütfen bunun faturasını kesin.
Hı hı.
Onlar da faturasını kesiyor, bitiyor iş.
Tamam.
Bu kadar basit konsinye. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Öğretmenim.